Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamber adı geçiyor?
24.
Bilmiyorum.
1200, 1124.
28 tanesinin ismi Kur'an-ı Kerim'de yazıyor.
28.
Olsaydı valla söylerdim.
1850.
Aklımda kalmıyor. Çok geçiyor.
Peygamberimiz çok, ismi de çok ama Kur'an-ı Kerim'de 25 tanesi geçiyor.
25 tane.
Fikrim yok. 4 tane. 5.
Buranın 27. Onu bilmiyorum tam. 25'miş.
27.
Bilmiyorum. 25 olması lazım galiba.
124 bin.
Allah.
Hiç müsait değilim konuşacak.
Bilmiyorum.
27.
199.
145.
Hazreti Ali, Hazreti Adem,
O kadar bilgim yok.
Bilmiyorum.
Çok geçiyor.
125 bin.
125 bin diye.
Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim.
Bilgim yok.
Şu anda o konuda bilgi veremem.
Bilmiyorum. 24 mü?
124 tane. 2.
24 bin peygamber.
Bilmiyorum. 20 tane geçiyordur. İnancın olsun bilmiyorum.
24.
120.
25 tane, bir de üçü de ihtilaflı.
24.
1200.
Ben okumaz. Ben de yok.
24 biliyorum.
Vallahi 4 tane geçmesi lazım.
13 müydü?
Tahminimce 6.